Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün size GTA Vice City'nin ikinci bölümünü sunacağım. İnşallah güzel bir video olur. Sizlerin için ve benim için de. Arkadaşlar, ilk maalesef size bunu demem lazım. Birinci videonun sonunda çektiğim bir videoda ama Fraps kafayı yedi. Bir mallık yaptı.
I know.
Bütün şeylerimi sildi.
Me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it.
Yani nasıl diyeyim, sildi demeyeyim de yani çizik görünüyor.
More privately, you can find me at the boat.
Ben de işte bilgisayarcıya götürdüm işte, bunu böyle böyle dedim adama.
Okay? Good day, senor.
Adam da dedi işte senin bilgisayarında bir şeyler olmuş. Her neyse işte ekran kartına bir problem varmış. Gittim onu düzelttim. Ondan sonra da geldim işte videomu çekmeye başlıyorum. Bu günden güne video olacaktı arkadaşlar. Perşembe günü benim gitmem lazım ya. İzmit'e gideceğim de. Maalesef video çekemeyeceğim. O iki bölümü geçtim arkadaşlar. Üzgünüm. Şimdi A ve C'ye gideceğim. En yakın nerede? Daha demin şeyle konuştum. O C'deki adamla konuştum. C'de olan adamla. Onunla gideyim ya da hadi onun yanına gideyim. Şuradan bir Polat Alemdar olayım. Öyle gidelim. Çetem yok lan. Var mı böyle bir şey? Polat Alemdar'ın çetem yok. Her neyse. Bir gidelim bakalım C'de ne varmış. Hangi görevler duruyor? Arkadaşlar tekrar merhaba. Fraps delice bir şekilde hata verdi. Kasmaya da başladı ya. Bu nasıl bir şey anlamıyorum ki ya. Ya yapma böyle var ya. Böyle yapmasına öyle ağzına otursam vurursun diyor işte. No. Hı. Öyle dur. Ha, aferin. Aferin. Yapma lan. Kapatıp açacağım sonunda ha seni. Eksik yalan. Ya abi sen niye böyle yapıyorsun? Neyi sinirlendiriyorsun ya? Ya oha, karadaki mala bak. Vermiş vermiş vermiş, almış paraya gidiyor ya. Her neyse tamam, kasmaya başladı daha. İnşallah böyle devam eder. Neyse. Şunu hemen şöyle. Hain domuz. Hain domuz. Bay Menches. Albay. Geldiğiniz için sağ olun. Lütfen oturun. İstakoz ister misiniz? Hayır, teşekkür ederim. Ben istakoz yemiyorum. Söylemeye utanıyorum ki ortak problemlerimiz sebebinden güvendiğimiz bir adamın çenesini tutamadık. Gonzalez'e yıllardır arka çıktım ama şimdiki beceriksizliği daha büyük boyutlara ulaştı. Gonzalez'i gebertmeni artık sen seçeneğin. Yaptığımı gerçekten mi? Benim için önemli olan para. Nincelikten oturun. Seni öldüreceğim tabi. Sonra paranı beraber alacağız. Tamam, birazdan sarhoş durumda olurum. Neyse tamam. Getir. Oha lan, onlar ne yapıyorlar öyle bakışlar bir.
Bu gece bizim yataktasın tamam diyordur o da. Sana daha binmeyeceğim. Sen eskidin. Albayın arabasına bineceğim. Hadi bakalım. O silahçı var. Bir silah milah alalım lan. Silah silah geziyor. Silah seviyoruz ya.
Hey, look, you're blocking the road.
Var. Var. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde var. Elimize verim. O yok bu yok ya. Abi para derdi abi ya. Hah. Hadi dostum gidelim. Oo babyler. Mala vuruş kaç kuruş? Ha? Mala vuruş kaç kuruş?
You can't escape it, can you?
Bebeğim ha? Söyler misin? Mala vuruş kaç kuruş? Hadi hadi hadi. Araba da var. Mala vuruş kaç kuruş? Bir seni evime götürürüm. Otelime götürürüm. Hadi bin yavrum. Bin yavrum. Hadi bin yavrum. Ya bin ya. Neyse. Abazalar bir son verelim. Ay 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 ay. Bekleyin bir dakika. Hatırladım. Burayı hatırladım. Burayı hatırladım. Hatırladım burayı. Burada silah vardı. Neyse. Ay. Çıplak çıplak dolanırsan burada olacağı budur. Bir araba düşer sana ya ben. Haydi oğlum. Haydi kuzum. <laughs> Bu arada da bu videonun adını da mala vuruş kaç kuruş diye koyacağım. O araba da depar atıyor, şuraya bak. Az diyor, azdım bana karı getir. <laughs> O arabayı da cik sürüyorum ha. Hemen çarptın ya. Cik safını duydun hemen çarptın ya. Hemen. Neyse oğlum lan ne kadar bitmez görev ya. Git git bitmiyor yol ya. Ay diye ses çıkartıyorlar erkek. Var mı böyle bir şey ya? Aha ora. Gonzales. Seni öldüreceğim adamım. Gel buraya yanıma. Seni öldüreceğim. Lanet olsun. Seni öldüreceğim adamım. Lanet olsun. Hey.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
Şimdi o senin koca ağzını kapatacağım. Eh bıçağı var.
He's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Aman tanrım. Koşma şişko. Ne lan? Koşma sen şişko tombiş değil. Uzaklaş benden sen ucuz piç.
Away from me, you cheap bastard.
Sensin ucuz piç. Ana avradını çıkarım lan. Siz salak mısınız lan ha? Adamı koruyorsunuz. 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 Headshot headshot. Adamın 3 yere suratına vurdum. Var mı öyle bir şey ya?
Arkada işlemiyor ya. Var mı böyle bir şey? <laughs> Vice City'ni ben. Ellerini öpüm var ya. Çok güzel oyun çıkarmışlar. Ay ay koşuşa bak ay. Ben de koşsam öyle ha. Şimdi uçar. Ha şimdi koşuşa bak. Oo, bu arabaları da seviyorum ya. Bizim şeydeki buralardaki şeyler doğanları hatırlatıyor bu arabayı gördüğümde. Aslında hiçbir alakası yok. Ama ben eskiden hep bu arabayı kullanırdım lan. Böyle nasıl 3-4 tane adam böyle toplanmaya çalışırdım. Bu arabanın içine koyardım. Öyle arsik gibi savaşa gidip gitmek yani gidiyormuşuz gibi yapardım. Tamam ya. Polis gitti daha. Şuraya da girdik mi biter. Tamam. Bu bölüm işte bu şey bitti. Neydi onlar? Görev başarılı. 250 dolar aldım adamı. Oh yeah man. Lan görmedik ya lan. Hemen arabayı kirlettik ya. Hemen arabayı kırdık döküldük ya. Hadi oğlum. Şimdi C'ye gittik. Şimdi A'da sıra. Hadi gidelim A'ya. A'ya gidelim. A'ya gidelim. Hadi gidelim. Oh my god man. Ne, git uç. Ben de uçacağım şimdi. Hoppala. A'yı geçtik lan. Hiç de bakmıyorum ya. Kor Alperen. Kor Alperen. Kor kor. Ha park et böyle ha. Gelen geçen döşeyecek sana ya. 4 demir. İnşallah o görev değildir lan. İnşallah o değildir. O 4 demir dediği 4 tane şeye koymak değildir değil mi? Ha o değil. Golf. Golf elbisesini giy. Git Jack Sport'tan golf elbisesi al. Hemen alıyorum adımını. O dostum ama bunu bana yapamazsın. Bunu bana yapamazsın dostum. Elbise alacağım ben. Yeni ciciler giyeceğim. Yeni cici alacağım ben.
Is this me? Nice ass, baby.
Top musun lan? Güzel kıç bebek diyor ya. Top musun lan sen? Şimdi Left Flank'taki golf kulübüne git. Left Flank. Hemen yakına. 2 adım attık geldik. 2 benzin, 2 litre benzin harcadık geldik. Uçur. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lan ona değil buna gideceğim. Ha. Neymiş? Hedef sahasında golf oynuyorlar. Bu oyunu bu son oyun olsun. Yaparız sol oyunu. Hadi.
Selam abi, selam. Selam selam. İyidir iyi, tamam, hadi bay bay, görüşürüz. Ay buna bindim mi elimdeki yok oluyor. Arabaya bindim mi elimdeki yok oluyor. Çünkü yani golf arabası yani. Golf arabasına bindiğinde golf sopası alırsın eline. Şimdi bu elimdekiyle öldüreceğim onu. <laughs> Of. Gel yavrum buraya. Aa ama ya sen de Tommy böyle yapma ya. İki adam atıyorsun hemen yoruluyorsun ya. Ben patlatayım. Ya da bak böyle yapayım. <laughs> Şöyle. Şöyle. Lan lan lan. Allah. Dedim sonra da bir aspirine yazayım dedim de olmadı ya. Ay be öf be. Neyse beyler bu bölümde yapayım da kapatayım videoyu ya. Dur dur. Dur. Sen dur abi, tamam.
Hey, amigo!
Gitsin. Hey amigo. Evet amigo benim. Lan. Lan adam içime girdi. Lan adam içime girdi. Lan oyun bug'a girdi ya. Oyun bug'a girdi. Var mı böyle bir şey? Adam şu an içimde oynuyor resmen. Ha çıktım. İn lan aşağı. İçime giriyor hayvana bak ya. Adam resmen içime girdi ya. <laughs> Ben arabayı kontrol etmiyordum ha. O arabayı kontrol ediyordu. Enteresan bir şey oldu ya. Zamanımız da dolmuş beyler. 10 dakikanız doldu. Tamam adamım. Aslında ben de daha uzun videolar atmak isterdim de yani YouTube 15 dakikadan uzun video attım mı 8 saat istiyor. 15 dakika altına video attığımda da 2 saat istiyor. Böyle bir mallık var. Hiç sevmiyorum YouTube'u ha. YouTube'un eğer video yüklemesini hiç sevmiyorum öyle. 400 megabaytlik şeyi videoyu kaç saatte yüklüyor ya. Lan. Abi saygılar saygılar abi, saygılar saygılar saygılar, tamam. Yeter lan, herkese saygılar diyorsun. Şimdi o top herif de gelecek. Bir dakika küçük bebek diyecek bana. Sensin bebek. Orospu çocuğu.
Is this me?
Ha anam bebek. Anan gıç. O adam nerede lan? Işınlandı mı lan hemen?
Şöyle. Bütün silahlarım var. Oley be! Silahlarım da buradaymış. Hey be dostum benim. Şu silahları alayım da direkt oraya koyayım. Ha, buraya alayım ya. İçine. Ha, şimdi bak böyle iyi izleyin. Golf sopası yine gelecek. Bak buraya koyayım. Kate her birinde otomatik olarak golf sopasına sahip olasınız. Bak ben derim. Kedi. Şu kediyi de şöyle attık mı? Tamam, git oraya kedi. Kedi git oraya. Ben de daha demin onu yapmaya çalıştım da öldüm. Şöyle yine yapalım. Kedi yavrum benim. Git oğlum. Git kuzum. Şöyle. Tamam. Ay! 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 Ay neredesin? Ha burada. Az kalsın düşüyordum lan. Git git. Ya git. Ha. İn lan aşağı.
Who is this guy? Boys, deal with him. Get him! Kill that psycho!
Aa, gel buraya. Hepinizi öldürürüm lan. Hepinizi öldürürüm. Oha. Bir vuruyor 3 kişi. Bak 3 kişi oynuyor. Ha. Sen ne arsız atıyorsun oradan lan ha? Geber lan. Oha. Ölmedi lan adam. Kalk. Sandalye içine girdi ya. Sandalye diyorum. Mutfak içine girdi resmen. Neyse gidelim buradan. O adamım, ne haber, iyi misiniz? Golf oynamaya mı geldiniz buraya? Şişko şişko. Oha, üçü de aynı lan. Oğlum 3 erkek bir liraya mı dalıyorsunuz lan ha? Yaşlı lan karı. Terbiyesizler. Abazalar sizi. 3 erkek bir karıya dalıyor ya. FPS oyunlarına alışmışım, tava basıyorum ya. Size FPS oyunlarını da tanıtım yapacağım arkadaşlar. Şu maçı bitirelim. Ne haber lan? Ha, ne haber lan? Oh yeah man, gel gel. Gel. Hadi. Gel yavrum, sen de gel.
You old punk. You going bye-bye.
Tralalalalalalala, tralalalala, tralalalalalalala, la la la, tralalalalalalala, la la la. Hadi hızlan. Hızlan. Hızlan, bir video daha çekeyim hadi. Hadi gel. Allah.
Hadi beyler tamam, yeter daha bu kadar. Yeter, soktum sizin ağzınıza.
You're kidding me, right?
Kes, lanet olsun sana, lanet olsun. Lanet olsun. Oo, benim şarkım başladı beyler. Dinleyin bu şarkıyı bak. Ses ayarları. Ben susuyorum, bu şarkıyı dinleyin.
Give me your digits, chat down your address. I bet you confess.
Allah. Bombastik. Let's start. Evet. Evet öyle olacak. Arabada duman çayı. Allah. Al. Oha. Oha. Oha, arabam patlıyor. Çık. Çık lan çık. Kaç. Kaç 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 kaç. Araba patlamadı lan. Araba patlamadı lan. Araba patla. Allah. Allah kaç. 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 Oha. Oha. Arabadan kafam mı uçuyor lan senin hayvan. Neyse beyler, bu bölümde sonuna geleyim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kaydedelim. Basıp gidelim. Bay bay.